Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi ayrı, küs, dargın olanlar, yani ex partnerden dönüş var mı? Bunlara bakacağız. İki tane deste hazırlayacağım. Siz bunlardan birini seçin. Mor destemiz ve turkuaz pembe, artık her neyse <laughs> pembe destemiz. Siz destelere odaklanana kadar ben de kartlarımı seçeyim. Bakalım ex partnerden geri dönüş var mı? İki tane geldi peki. Yeterli. İkinci destemi şöyle üste alayım. Hangi desteği seçiyorsanız ekranı dondurup da odaklanabilirsiniz, seçebilirsiniz. İkinci destemi şöyle kenara alıyorum ve birinci destemden başlıyorum. Bakalım kartlarım görünüyor mu? Evet. Şimdi sevgili birinci deste, mor desteği seçenler. Şimdi aklınızdaki kişiyle aranızda mesafe olabilir. Şehir, ülke mesafesi olabilir ya da ruhsal bir mesafe söz konusu olabilir. Zaten ayrı olduğunuzu <laughs> ex partnerden ayrı olduğunuz görünüyor. Yani <clears throat> aranızda bir uzaklık var. Aranızda bir soğukluk söz konusu. Bu durumda da aslında bu durumun yaşanmasının sebebi çok fazla hayatla ilgili ya da bu ilişkiyle ilgili aşırı derecede bir beklenti geliştiriyor olmanız, çok fazla karşılıklı olarak birbirinize iğneleyici, yaralayıcı sözler söylemiş olabilirsiniz. Karşılıklı olarak alma verme dengesinin bozulduğu, iletişimde sorun ve sıkıntının yaşandığı, aranızda her sosyal medya engeli, yol engeli vesaire ya da maddiyat engelinin yaşandığı, bunlardan dolayı da bir süre Ayrı düştüğünüz enerjiler içerisindesiniz. Belki karşı taraf çok fazla sorumluluk alabilecek bir enerjide değildi. Belki de hayatıyla ilgili farklı sorumlulukları olduğundan dolayı sizden bir süre uzak kalmak ya da işle ilgili seyahate çıkmak ya da aranızda yaşanan dediğim gibi öfke problemleri, anlaşmazlıklardan, fikir ayrılıklarından dolayı yollarınızı ayırmış olarak görünüyorsunuz. Bakalım şimdi. Bu kişi aslında sizi seviyor, sevmiyor değil, fakat burada alma verme dengenizin ilişkiyle ilgili bir tarafın daha çok fedakar olması, diğer tarafın daha çok alıcılık enerjisi çalıştırması, ilişkide problemler yaşanmasına neden oluyor. Bir taraf çok fazla beklenti içerisinde, öbür taraf <laughs> kendiyle ilgili ya da ilişkiyi biraz daha ileriye taşımakla ilgili maddiyata dayadığı, maddi konuların toparlamak istediği enerjiler içerisinde. Şimdi aranızda bir dengesizlik var, evet. Ben şöyle söyleyelim. Bir barışık, bir dargın yaşanan, gelgitli bir ilişki olarak görünüyor. İki taraf da birbirini stalkluyor, iki taraf da birbirini merak ediyor. İki taraf da bu ilişkide tekrar bir araya gelmek isteği enerjisi var. Bu kişiden size bir adım gelecek. Bir şeyleri toparlamak adına bir adım gelecek. Fakat burada özellikle dişil enerjilerin çok fazla beklenti geliştirmeden ya da kendinden çok fazla ödün vererek aşırı vericilik, aşırı fedakar davranmadan bir şeyleri dengeli ilerletmesi gereken enerjiler içerisinde olacaksınız. İlişkinizde iyileşmeler, toparlanmalar, ileriye yönelik belki ciddi adımlar ya da ilişkinin duyurulması ya da işte duyguların açığa çıkması, karşılıklı olarak kendinizi birbirinize doğru ifade ve iletişim içerisinde olmanız görünüyor. Baktığım zaman şimdi bu ilişkide toparlanma görünüyor. Evet, bu ilişkide bir mucizenin de <laughs> beklendiği enerjiler var. Eril taraf biraz daha kendine has, kendine Müslüman, <laughs> kendine yani sürekli alma enerjisi çalıştırdığı için bu ilişkide açıkçası dişil enerjinin özellikle beklentilerini karşılayamayan, dişil enerjiyi doyuramayan bir enerji içerisinde olarak görünüyor. Bu kişi baba olabilir ya da baba olmak zorunda değil, babacan enerjiler içerisinde olabilir veyahut da baba olma isteği içerisinde olabilir. Kimileriniz için taraflardan biri evli olabilir. Çünkü kupa kralımız bizim evli ve baba olabilen aile babasını temsil eden bir enerjide yansıtıyor aynı zamanda. Ama böyle olmak zorunda değil tabii ki de hepiniz için. Yani bu durumda bir şeyleri dengeye koyarak sizinle tekrar iletişime geçmek, bir şeyleri tekrar toparlamak, iyileştirmek, çözümlemek, ilişkinin sorumluluğunu bir tık daha ileriye taşıyarak üzerine düşeni yapma arzusu içerisinde olduğunu söylüyor kartlar.
Şimdi bakalım bu kartlar ne diyecek? Kendine özgü ol. Yani bu ilişkiyle bağlantılı olarak çok fazla geleneksel yapıya sahip olabilirsiniz. Çok fazla etrafın ilişkileriyle kıyaslıyor olabilirsiniz. Ya da karşı tarafa uyum sağlamak adına karşı tarafa göre hareket ediyor olabilirsiniz. Burada tamamen aslında kendin ol diyor bu ilişkide. Sen kimsin, ne istiyorsun, arzuların ne ya da bu ilişkiyle ilgili beklentilerin ne? Yani bu ilişkide ne seni mutlu eder ya da bu ilişki seni mutlu eder mi? Gibi gibi. Yani kendine has, kendi fikirlerin olsun, kendi duyguların, kendi düşüncelerin, kendi yönlerinle ilerle dediği enerjiler içerisinde olman gerekiyormuş. Kalbinin sesini dinle. Tamamen <laughs> kalben seçimler yapın. Evet, mantığınızı da kullanın tabii ki de. Fakat burada kalbinizin sesini dinleyerek gerçek arzularınıza odaklanarak o yolda ilerleyin ve ilişkiyi toparlamak istiyorsanız, ilişkiyle ilgili bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız tamamen sevgiyle yapmanız gereken enerjiler içerisinde olun diyor kartlar ve yakında bu kişiden adım, hamle, tekrar bir araya gelme, tekrar iletişime geçme, bir şeyleri toparlamak, karşılıklı olarak bir yüzleşme yaşama enerjiniz yüksek olarak görünüyor. Fakat burada sizin bir şeyleri değiştirmeniz, sizin biraz daha kendinizi dengelemeniz gereken enerjiler de var. Arada çok fazla öfke çatışmaları söz konusu olabilir, ağız dalaşları söz konusu olabilir ya da inatçılık çalıştırılıyor olabilir. Bunlara da biraz dikkat etmeniz gereken bir ilişki formu olarak yansıyor. Ama şu an içerisinde yakın bir zamanda birinci desteği seçenlerin ex partnerinden dönüş alacağını ve kadersel olarak buna hazır olduğunuz enerjiler var. Bakalım aklınızdaki kişi, bu kişi size ne diyor? Sen bir risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin diyor. Beni senden uzak tutan benim hür iradem değil, ruhlarımızın iyileştirmeye çalıştığı karşılıklı yaralarımızdır diyor. Kesinlikle burada iyileştirilmesi gereken konular var. İyileştirilmesi gereken geçmiş yaşantılar ya da karmik döngüler ya da düşünce yapıları söz konusu. Bazen birbirleri için gerçekten en iyisi olan iki insan birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalacaklardır diyor. Yani yaşadığınız engeller aslında birbirinize hazırlanmanız için yaşatılan engeller, yaşatılan sorun ve problemler, birbirinizi büyüttüğünüz, birbirinizi geliştirdiğiniz enerjiler içerisindesiniz. Korkularınızı yeniyorsunuz, korkularınızla yüzleşiyorsunuz ya da işte sorumluluk almak ya da kendinizi daha iyi bir plana taşımakla ilgili, daha farkındalığınızı yükseltmekle ilgili zorluklar, engeller, problemler, ayrılıklar yaşadığınız enerji var. Yani bu ilişki sizin tamamen size ayrılığı da beraberliği de tamamen hizmet odaklı olan bir ilişki formu olarak yansıyor. Başka ne çekebilirim?
Şu kartlar geldi elime. Aslında çekmeyecektim başka kart ama bir tane buradan sanki bir mesaj var. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. <laughs> Bu kadar olur. Yani karşılıklı olarak korkularınızla yüzleşmek, kendinizi biraz daha cesaretlendirmek, ilişkiyle ilgili yaralarınızı iyileştirmekle ilgili bir süreciniz var. Bunlara odaklanın. İki tarafta duyguları var, yok değil. Fakat dengesizlikler yoğun. Bunları dengelemek adına kendinizi şifalandırabilirsiniz diyorum. Hepinizin adını aldım, kabul ettim. Umarım hepiniz için en güzelleri olur. Şifa olsun. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimi bırakıyorum. İki tane Instagram hesabım var. Bir tanesi asıl olan Instagram hesabıma erişme engelim olduğu için yedek hesabımı da aşağı ekliyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Bir süreliğine oradan devam edeceğim. Bana ulaşabilir. Danışmanlıklar hakkında bilgi alabilir. Paylaşımlarımızı takip edebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. İkinci desteğe geçelim. Bakalım ikinci destemizde neler var. Evet, burada da bir denge sorunu. Burada bir kısıtlama <laughs> söz konusu. Bakalım. Şimdi burası biraz karışık enerjilerde. Burası biraz <laughs> enteresan. <clears throat> Şimdi burada bu ilişkide iki tarafta birbirinden vazgeçemeyen enerjilerde. Aranızda geçmiş yaşam bağı olabilir. İkiz ruh, ruheşi bağlantınız olabilir. Karşılıklı olarak sevgi var, özlem var, yeniden başlama arzusu isteği var. Bu ayrılık belki üçüncü kişiler tarafından yaşanmış olabilir, bir ihanet olabilir ya da taraflardan biri evli olabilir. Bundan dolayı tartışmalar yaşanmış olabilir. Veyahut da kişi size çok çapkın enerjiler yansıtıyor olabilir. Siz de kıskançlık enerjinizden kaynaklı. Böyle bir durum olmasa da böyle bir durum varmış gibi sorun problem yaratmış ve yollarınızı bundan kaynaklı ayırmış olabilirsiniz. Şimdi bu durumun aslında dengeye geleceğini, çünkü iki tane denge kartımız verdi. Biraz dengesiz bir ilişki ve dengeye ihtiyacı olan bir ilişki. Duyguların çok yoğun derecede var olduğu fakat güvensizlik enerjilerinin de çok yoğun derecede var olduğunu bir taraf kendini <laughs> güvensiz bir forma, yani şöyle söyleyeyim, dişil enerji olarak yansıyor bana daha çok, böyle dişil enerji eril enerjiye güvenmiyor. Fakat bunun sebebi de eril enerjinin dişil enerjiye karşı güven vermeyişi. Yani bundan kaynaklı eril enerji biraz tutumunu değiştirerek, duygularını belli ederek, kendini dengeye getirerek dişil enerjisine güven vermesi ve Kendini çapkın <laughs> edasıyla ya da flörtöz bir enerjide göstermek yerine daha olgun bir profil çizmesi gerektiği enerjiler var. Karşılıklı olarak duygular çok yoğun. Karşılıklı olarak çekim çok yoğun. Fakat dediğim gibi burada güvensizlik enerjileri çok yoğun. <laughs> Yani bundan kaynaklı sorun problemler yaşanıyor bu ilişkide. Var ya da yok bilemem. Var olarak da görünüyor kimileriniz için. Çünkü taraflardan biri evli olabilir. <clears throat> Çocuğu olan bir kişi olabilir. Evlenip boşanmış bir kişi olabilir. Eski eşiyle görüşüyor olabilir ya da bundan şüpheleniyor olabilirsiniz vesaire. Yani burada bu kişiden de net bir adım, net bir dönüş var. Çünkü aranızda muazzam bir enerji var. Yani beraberken gerçekten çok zevk aldığınız, hayatı dolu dolu hissettiğiniz, ruhunuzu doyurduğunuz enerjiler içerisindesiniz. İki tarafta birbirinden vazgeçememe, ay konuşamadım. İki tarafta birbirinden vazgeçmiş değil. Zaten ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, birbirinize doğru çekildiğiniz enerjilerdesiniz. Yeni bir başlangıç görünüyor bu ilişkiye dair. İki taraf da aslında birbirini masum seviyor fakat arada aşılması gereken güven problemleri söz konusu. Bu ilişkiye dair yaşamak istediğiniz konu her neyse zaman içerisinde eğer bu güvensizlik enerjilerinizi ya da karşı tarafın toy ve flörtöz enerjileri aşılabilirse dengeye gelinip çok muazzam bir ilişki formu yaşanabilecek etki var. Şunu da söylemem gerekiyor. Yani bu ilişkiye eğer üçüncü kişileri müdahale ediyorsanız arkadaş çevrenizi vesaire, buna da biraz dur demeniz, sizin kafanızı karıştırmalarına izin vermemeniz enerjiler içerisinde olduğunuz görünüyor. Şimdi bakalım bu kartlar size ne diyecek? Gerçekten istediğin bu mu? Kendine karşı dürüst ol diyor. Ne istediğinize karar verin. Barışmak mı istiyorsunuz? Ayrılmak mı istiyorsunuz? Onu bu şekilde mi kabul ediyorsunuz? Ya da biraz daha büyüsün, sorumluluk alsın, bana öyle gelsin mi diyorsunuz? Ya da tamamen bu ilişkiyi bitirip yeni bir ilişkiye mi yelken açmak istiyorsunuz? Yani burada tamamen kendi kalbinize odaklanarak, kendinize karşı dürüst olarak net bir karar vermeniz gereken enerjiler var. Ne istediyse, ne istiyorsanız yani ona kavuşacağınız enerjiler var. Çünkü gerçek isteklerinize odaklanın ve bekleyin. Şu an içerisinde kimileriniz için doğru zaman olmayabilir. Çünkü aranızda bir şeylerin dengelenmesi gerekiyor. Kişilerin ya da yaşanan olayların bir şekilde rayına oturması gerekiyor. Ve bir şey sorduysanız evet, Almanya'da ortaya çıkması biraz zaman alacak diyor. Anlaman ya da ortaya çıkması biraz zaman alacak diyor. Bu ilişkiyle ilgili anlamanız gereken bir şey olabilir. Bu ilişkiyle ilgili sabretmeniz gereken bir şey var. Neyse konunuz bu zaman içerisinde ortaya çıkacak.
Eğer gelecek mi, barışacak mıyız, düzelecek mi gibi soru sorduysanız kesinlikle düzelecek. Zaten bu kişinin bu kartın haricinde net bir şekilde veriyor. Bir şeyler dengeye gelecek çünkü aranızda çok büyük bir uyum da söz konusu. Fakat aşılması gereken engeller var. Yani bunu biraz zamana bırakır sabırlı olursanız eğer, sabır gerektiren bir ilişki çünkü. Karşılıklı olarak bir şeylerin çözümleneceği enerjiler içerisinde olacaksınız diyor kart. Bir tane daha çekmek istedim buraya, niye bilmiyorum ama biraz rahatlamaya ihtiyacınız varmış. <laughs> Relax, her şey yoluna girecek, güzelliklerle dolu olacak diyor. Biraz daha rahatlamaya, biraz daha zihninizi boşaltmaya, biraz daha kendinize ve karşınızdaki insana o güvensizlik enerjilerinizi salmaya, özgürleşmeye ihtiyacınız var. Rahatlayın. Bakalım aklınızdaki kişi size ne diyor? Aynı temel değerleri paylaşıyoruz. Bu seni benim için özel kılıyor diyor. Birlikte tam hissedebilmemiz için önce bireysel olarak tamamlanmış hissetmemiz gerekiyor. Evet, kişi çünkü bazı konularda kendini tamamlayamamış, bazı konularda olgunlaşamamış ve bundan kaynaklı da biraz yorucu demek istemiyorum ama sürece ihtiyacı olan bir ilişki formu. Kişinin de sürecine saygı duymanız gerekiyor. Bu süreç içerisinde de kendi planınızda belki sizin de çözümlemeniz gereken konularınız olabilir. Kendi sürecinize odaklanarak biraz rahatlamanız ve bir şeyleri akışına ve oluruna bırakmanız gerekiyor. Bir gün bütün parçalar birleşecek ve yaşadığımız her şeyin nedenini anlayacaksın diyor. Ki burada da zaten anlaman ya da ortaya çıkması biraz zaman alacak diyor. Zamana ihtiyacı olan bir ilişki. Bu ilişkide yaşananlardan ders alınması gereken konular var. Bu ilişkide farkındalığa ulaşılması gereken bazı konular var. Ruhsal büyüme içerisindesiniz. Zaten geçmiş yaşam ilişki formu içerisinde olabilirsiniz. Karşılıklı olarak büyük özlem var. Bu kişiden adım var mı diyorsanız zaten adım olacak. Kesinlikle bir ayrılık süreci içerisinde görmedim sizi. Çünkü karşılıklı çekim enerjiniz çok yoğun. Bakalım son olarak buradan ne diyecek? Şöyle. Beni hala sevdiğini hissediyorum diyor aklınızdaki kişi. Hepinizin adını aldım, kabul ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Hepiniz için şifa olsun. Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa aşağı Instagram linkimi bırakıyorum. İki tane Instagram hesabım var. Asıl Instagram hesabıma bir süreliğine erişim engelim olduğu için yedek hesap açtım. Oradan beni takip edebilir. Paylaşımlarımıza bakabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Ne diyecektim? Benden bireysel seans, bireysel danışmanlık isteyenleriniz olursa DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hepiniz için şifa olsun. Hoşça kalın.